Düdüklü tencerede tuzda patates yapmak için yaklaşık iki su bardağı tuzu tencerenin dibine döküyorum. Sadece tuzu ıslatacak kadar yaklaşık yarım su bardağı su ilave ediyorum. Bunun üzerine tuz ilave edeceğim. Şöyle bir tane tuzu serpiyorum patateslerimin üzerine. İsterseniz bir kat daha patates ilave edebilirsiniz. İsterseniz tek katta pişirebilirsiniz. Bu patateslerin üzerinde tuz ilave ediyorum. Islattığım gazete, herhangi bir gazete yaprağı veya dergiyi patateslerin üzerine seriyorum. Üzerine soğanlarımı yerleştiriyorum. Düdüklü tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte on beş dakika pişiriyorum. Soğanlarımız çok güzel pişmiş.
O araya koyduğum ıslak gazeteyi de çıkartıyorum. Patateslerim de pişmiş. Gördüğünüz gibi. Soğanlarım pişti. Patateslerim de çok güzel pişmiş. Şöyle çatalla isterseniz batırayım. Gördüğünüz gibi. Bunlar da alt tarafta tuzun içinde olanlar. Çok sıcak, dokunamıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunlar da soğanlarım. Soğan patates sevenler için harika bir lezzet.